Merhaba, hoş geldiniz. Hemen e, konuklarımı davet etmek istiyorum. Mondelez International Marka Müdürü Zeynep Usta İman, Türkiye Kayak Federasyonu Başkanı Ali Oto ve Alp Disiplini Milli Sporcusu Yağmur Tuna bizlerle birlikte olacak.
Siz nasıl oturuyorsunuz?
Başkanım, isterseniz sizi e, böyle alalım. Zeynep Hanım, sizi de hemen başkanın yanına alalım. Evet, bir kez daha sizler de hoş geldiniz. Sizler de hoş geldiniz. Evet, ne konuşacağız bu oturumda? Ee, Türkiye'de kayak sporunu konuşacağız. Çok değerli konuklarımız var. Ee, milli sporcumuz var. Çok genç bir isim. Çok başarılı bir sporcu. Sayın Başkan Ali Oto burada bizlerle birlikte. Yine Zeynep Hanım e, bizlerle birlikte. Milka'nın Türk kayağına desteklerini konuşacağız. Ee, Zeynep Hanım, ilk olarak sizinle başlamak istiyorum. Ee, Mondelez markasını bizlere tanıtabilir misiniz? Ülkemizde hangi markalarla birlikte faaliyet gösteriyor ve e, bununla birlikte de gelişim planlarınızdan bahsedebilir misiniz?
E, Mondelez International yaklaşık yüz seksen ülkede e, faaliyet gösteren, e, tük-, e, tüketiciyi atıştırmalığa yönlendiren bir atıştırma firması. E, Mondelez Türkiye'de e, bu Mondelez International içerisindeki en önemli pazarlardan bir tanesi. E, ve en büyük üretim tesisinin olduğu, Avrupa'daki en büyük üretim tesisinin olduğu e, bölge diyebiliriz. E, Falım, First, e, Olips, e, Bonibon, e, Jelibon gibi ve se-, ve Seven Days kruvasanları e, gibi sakız, şeker ve kruvasanlarıyla pazar lideri e, olduğumuz markalarımız, pazar liderleri. E, aynı zamanda küresel markalarımızdan yine Milka, e, Toblerone ve Oreo'yla da e, sakız, e, çikolata ve bisküvi kategorilerinde e, en önemli markalardan e, bir tanesiyiz. E, Gebze'de iki adet üretim tesisimiz bulunmakta. E, yaklaşık bin altı yüz kişiyi istihdam eden bu tesislerimizde üretilen ürünleri elliyi aşkın ülkeye e, ihraç ediyoruz. E, ve şu anda e, Avrupa'daki en büyük üretim tesisi de Türkiye.
Evet, e, başkanım, uzun zamandır aslında beraberiz. Hem e, gerek Brand and Sport Summit'te gerek e, Sports T V'de, Kayan Yıldızları programında. E, şimdi biraz başkanlık döneminizden bahsetmek istiyorum. Dört e, bitti diye biliyorum. Beşe doğru e, ilerliyoruz. Bu süreci nasıl değerlendirirsiniz? Yeni dönemden beklentileriniz, geçmiş dönemi de konuşabiliriz. Yeni dönem hedefleri, projeler. E, bu süreci, bu dönemi nasıl e, değerlendirirsiniz?
Çok teşekkür ederim. İlk önce Mondelez ve Milka'ya çok teşekkür ediyorum. Beş yılı aşkındır sponsorluk yapıyorlar Kayak Federasyonu'na. Biz artık Kayak Federasyonu'na, Milka'ya sponsor gözüyle bakmıyoruz.
Evet.
Bir kardeş gibi bir e, birlikte çalışmaya çok önem veriyoruz.
Evet, beş yılı doldu Kayak Federasyonu Başkanlığım. Geçmiş dönemde bir sürü sıkıntılar, pandemi sıkıntısı, işte deprem sıkıntısı gibi şeyler yaşadık. Ama sizinle hep beraber olduk, programları yaptık. Biz e, bütün Kayak Federasyonu olarak beş yıl boyunca bu olumsuzluklara, olumsuzluklara rağmen bütün yarışmalarımızı, bütün müsabakalarımızı arkadaşlarımızla beraber yerine getirdik. Burada bir sürü Avrupa'da F I S yarışlarında madalyalar da aldık. Şimdi yeni bir dönem. Yeni bir dönem beş yıldan sonra bir daha kıymetli kulüp delegeleri bizleri yine buraya seçtiler. Biz de canla başla çalışıyoruz. Başarılı olmaya çalışıyoruz. İşte takımlarımız hep yurt dışlarında. Bugün itibariyle sezonu açmış bulunmaktayız. Erzurum'da milli takım seçmeleri var. Herkes şu anda Erzurum'da. Ee, yarın sabah da kısmet olursa ben Erzurum'a gideceğim. Erzurum'dan sonra da zaten bu kış boyunca sizinle birlikte olacağız. Doya doya konuşacağız inşallah.
Evet, şimdi e, Yağmur sana dönmek istiyorum. Hoş geldin öncelikle. E, çok e, genç bir isimsin.
Hoş bulduk.
on sekiz yaşında, hedefleri çok büyük. E, umarım ileride e, ülkemizi çok başarılı bir şekilde e, dünya kayağında, farklı yarışlarda temsil edeceksin. Başa dönmek istiyorum. Kayakla nasıl tanıştın? Ailenin e, katkısı, desteği oldu mu? Ailende ilgilenen var mı kayakla? E, o süreç nasıl başladı? Bu hikaye nasıl başladı?
Ben aslında beş yaşında kayağa başladım ama o zamanlar daha böyle tatil amaçlı gidiyorduk. Ee, on yaşına geldiğimde de birazcık ani olsa da e, kendimi yarışma ortamının içinde buldum. E, kayak benim için e, beni ben yapan kişi diyebilirim. E, çünkü küçükken beş yaşında o gittiğim e, aralıklı tatillerden sonra kendimi e, insanların içinde bulabilmek, e, bu spora, e, bu e, sporun içinde bulabilmek benim için çok önemli. E, çok keyifli bir spor bence.
Peki, e, birazdan o kısma geçeyim. E, çok güzel, onu hep beraber konuşuruz zaten. Çok e, güzel bir ödül aldın. Onu sonra konuşacağız ama tekrardan ben Zeynep Hanım'a dönmek istiyorum. Milka ve Türkiye Kayak Federasyonu arasındaki birlikteliği biraz konuşalım. Beşinci yılı çok önemli. Yani beş yıldır e, bu istikrar, e, bu süreklilik çok değerli. Bu birlikteliği nasıl yorumlarsınız? İki taraf için de e, bu birlikteliğin artılarını nasıl değerlendirmek gerekiyor?
Ee, evet, sizin de söylediğiniz gibi bu yıl bizim beşinci yılımız olacak birlikteliğimizin ve bu birliktelikten hep çok mutlu olduk. Ee, bu sene de aynı coşkuyla devam ediyor olacağız.
İlk olarak iki bin on dokuz sezonunda aslında Türk e, kayak sporunu desteklemek, e, genç kayakçıların e, yetiştirilmesinde e, katkıda bulunmak ve kayak sporunun biraz daha yaygınlaşması için e, neler yapabiliriz'i düşünerek bu yola çıkmıştık. E, ve o gün Türk Kayak e, Federasyonu'yla bu işin adımlarını attık ve beş yıldır süregelen sürede e, hem Türkiye Kayak Federasyonu, Türkiye'deki kayak sporunu ve kayak milli takımımızı e, destekledik. E, bundan sonra da e, daha önceden olduğu gibi tüm ulusal, uluslararası yarışlarda, organizasyonlarda e, kayak takımımızı, genç kayakçılarımızı Yağmur gibi destekliyor olacağız ve desteklemeye devam edeceğiz.
Peki başkanım, e, sizden de e, görüşler alabilirsem, Milka'nın, Milka gibi e, önemli global bir sponsorun Türk kayağına desteği e, hem kayakla ilgilenen kitlede hem genç nesilde ne gibi etki yaptı?
Şimdi çok önemli bir şey. Zaten dünya kayağının bütün sponsorları Milka. Yani Uluslararası Federasyon da sponsoru aynı zamanda. Kayağa dünya çapında çok destek veriyorlar. Bizimle birlikte olması bizim sporcularımızı bir heyecan getirdi. Halkımıza bir heyecan getirdi. Antrenörlerimize, hakemlerimize Milka'nın orada bayrağının taşınması bize sponsorluktan çok manevi bir değer kattı. Yani Hakkari'ye git, Bitlis'e git, Tatvan'a git, o yörelerde de çok kayak yapıyoruz, kayak sporumuzu. Artık Milka'yı tanımayan kalmadı. Biz de bundan dolayı çok mutluyuz. İnşallah bu birlikteliğimiz e, uzun yıllar devam eder. Biz Milka'dan çok mutluyuz. Bu arada da İhsan Bey'e de çok teşekkür ediyorum burada.
Evet, ona da e, selamlarımızı iletelim.
E, çok emekleri var. Çok emekleri oldu. E, bizimle çok ilgilendi sağ olsun. Hiçbir e, dediğimizi e, yapamazlık etmedi. Burada Zeynep Hanım'a, İhsan Bey'e, Milka'ya, Mondelez ailesine teşekkür ediyorum.
Evet Yağmur, biraz e, oturum öncesi de sohbet ettik. Hem dışarıda hem burada e, beklerken bir önceki oturumun bitmesini, tamamlanmasını. E, tabii bireysel bir spor baktığımızda kayak.
Evet.
E, orada da bahsettin, içeride de bahsettin. Kendi e, iç motivasyonunu nasıl sağlıyorsun? Yarışlar öncesi, antrenmanlar öncesi, yarışlar sonrası, çünkü olumlu olumsuz sonuçlar olabiliyor e, yarışların neticesine göre veya senin beklentilerine göre. Bu bağlamda e, kendi motivasyonunu nasıl sağlıyorsun?
E, kayak bireysel bir spor ve bu yüzden mental açıdan çok güçlü olmayı gerektiren bir spor. Bence bu yüzden insanı hayata da hazırlıyor. Küçük yaştan itibaren yarışlara girmek, e, o e, soğuk ortamda bulunabilmek, e, kapıları ezberlemek olsun, e, süre farkıyla çok az bir salise farkıyla kaybedebilmek insanı kesinlikle hayata hazırlıyor diyebilirim.
E, ve aslında ben de yaşıtlarıma göre daha geç başladığım için benim e, tecrübe edinmem birazcık daha zor oldu diyebilirim. E, ama ben bunu e, her zaman e, birazcık daha çalışarak ya da e, videoları izleyerek, e, öncesinde, önceki gece e, yaptığım totemlerle e, yenmeye çalıştım.
Burada ama bizimle paylaşmak istemezsin diye düşünüyorum.
E, evet.
<laughs> O sende kalsın totemler.
<laughs> E, o bende kalsın.
Peki eğitim konusu. Ee, şimdi tabii önünde bir üniversite e, süreci olacak. Eğitim, spor ilişkisi, birlikteliği, zorlukları e, senin için nasıl?
Sporcu bir e, bence atlet olabilmek kolay bir şey değil. E, ve bunu yapmak kesinlikle bir özveri, e, bir e, dedikasyon gerektiriyor. E, cidden bu sporu sevmek, e, tutkulu bir biçimde yapabilmek, kazanmak, kaybetmek olsun, hatalarımızdan ders alabilmek bence bu konuda çok önemli. E, bu yani iyi bir yerde, benim hedeflerim arasında her zaman hem iyi bir yerde okuyabilmek, yani iyi bir akademik kariyere sahip olmak ama aynı zamanda sporda da keyif aldığım işi yaparken e, bu başarıya sahip olabilmek vardı. Ve ben bu biçimde şu an e, ilerleyebildiğimi düşünüyorum. Bir şekilde ilerletmeye çalışıyorum. Öyle gidiyor.
Peki şimdi e, az önce bahsettiğim o Fair Play ödülüne gelelim.
Evet.
Ben istiyorsan bir girişi yapayım. Sonrasında sen de beni düzeltebilirsin. Ee, Erzurum'da yapılan on yedi yaş ve üzeri sporcuların katıldığı seçmelerde ilk üçe girerek Alp disiplini F I S milli takımı bünyesinde ülkemizi Bulgaristan'da temsil ettin. Ve bu sürecin depremzedeler için faydaya dönüşmesi için çaba gösterdin. Depremzedeler için Türk Eğitim Vakfı ile işbirliği yaparak iki gün içerisinde yaklaşık yüz on bin T L bağış topladın, toplandı.
Evet.
Ve Türkiye Olimpiyat Komitesi T M O K tarafından verilen Fair Play ödülünün sahibi oldun. Ee, Zeynep Hanım'la da sonrasında konuşabiliriz, başkanla da konuşabiliriz. Sen istiyorsan devam et.
Benim için çok önemli bir ödüldü. Ee, başarının yanında bence insanlara örnek olabilmek, benim arkamdan gelen sporculara, özellikle de kayak sporundan bu ödülü alabilmek benim için çok gurur vericiydi. Ee, eğer benim arkamdan gelenlere cidden örnek olabildiysem ne mutlu benim adıma. Ee, ben aslında bunu e, kendi e, yani olduğum ortamda bir e, yardım eli uzatabilmek adına yaptım. E, ve bunun adına da sonucunda Fair Play ödülü almak beni çok mutlu etti.
Zeynep Hanım, var mı sizin eklemek istediğiniz bir şeyler?
Ee, çok gurur verici bir ödüldü bizim için. Yağmur gibi genç bir arkadaşın maalesef ülkemizde yaşanan e, deprem felaketi sonrasında e, bu şekilde bir e, yardım toplayarak ve sporu da bunun içine katıp birleştirerek bu şekilde bir ödül alması hepimiz için çok gurur verici bir şeydi.
Bir de tabii başkanım herkesin de e, sevdiği, takdir ettiği sporculardan biri. Arkadaşlarıyla da arası çok iyi, hocalarıyla da, antrenörleriyle de.
Evet, e, ben tabii Yağmur'u tebrik ediyorum. O anda, o psikolojide, yarışmada böyle düşünüp de duyarlı davranmasını yürekten alkışlıyorum. E, kayak milli takımındaki çocukları da alkışlıyorum. Aynı zamanda hemen ellerini uzattılar. Bu düşünceye sahip oldukları takdirde sorun yok. Para toplanmış, toplanmamış önemli değil.
Kesinlikle.
Ülkemiz için çok faydalı. Böyle pırıl pırıl gençler yetiştirdiğimiz için mutluyum. Ayrıca tekrar tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Evet, ben de bir kez daha e, tebrik ve teşekkür ediyorum. E, Zeynep Hanım, Milka e, hepimizin bildiği gibi uluslararası alanda birçok e, sponsorluğuyla e, kayak sporunu sahiplenmek adına önemli adımlar, ciddi adımlar atıyor. E, kış sporlarından bahsedince de hem ülkemizde, dünyada, Avrupa'da ilk akla gelen markalardan biri olma özelliğini de taşıyor. Bu stratejiden e, biraz bahsedebilir miyiz? Ayrıntılarını aktarabilir misiniz bu stratejinin e, kayak ve çevresindeki dünya markanıza neler katıyor?
Ee, <clears throat> Ali Bey'in de söylediği gibi aslında Milka global alanda da, global arenada da pek çok ülkede kayak sporuyla işbirliği içerisinde ve onun sponsorluklarını yapıyor. Ee, bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri. Ee, biz de iki bin on dokuz yılında aslında ilk uzun dönemli stratejilerimizi oluşturacağımız zaman, e, globaldeki bu işbirliğini artık Türkiye'ye taşımak için doğru bir zaman olduğunu düşünmüştük. Aslında buradan yola çıktık. E, Milka bildiğiniz üzere hem globalde hem de Türkiye'de kalpleri yumuşatan, e, çikolata söylemiyle, e, artık, e, özdeşleşmiş bir marka. E, bunun bu şekilde söylenmesinden önemli sebeplerinden biri de aslında formülde yüzde yüz Alp sütü, e, oluyor olması. Alp Dağları denince tabii ki de hepimizin aklına kar, kış sporları ve kayak geliyor. Dolayısıyla aslında, e, kayak sporu Milka'nın birazcık da D N A'sında var diyebiliriz. E, bu sebeple bu işbirliğimiz aslında bu şekilde temellerini attı. E, kayak sporunu desteklemek, Türkiye'de bunun biraz daha yaygınlaştırılması, daha çok genç kayakçının yetişmesi ve bizi Yağmur gibi, e, gururlandırıcı bir şekilde temsil etmesi, e, hepimizin en büyük hedefi, e, ve bu konuda desteklerimizi sürdürmeye devam ediyor olacağız.
Şimdi tabii benim de yıllardır e, takdir ettiğim ve dikkatimi çeken e, bir proje var. Tüketicilerin aldıkları her Milka ürünü kayak milli takımına destek oluyor, yardım oluyor. E, bu projeyi de konuşmak istiyorum. Bu ve buna benzer yeni farklı projeler ilerleyen dönemde olacak mı?
E, bu işin başında aslında bu sadece Mondelez ve Türkiye Kayak Federasyonu gibi iki kurum arasında olan bir işbirliği olsun istemedik. Buna Milka severleri de, gerçekten Milka'yı alıp tüketen tüketicimizi de dahil etmek istedik. E, dolayısıyla bu işbirliğimiz başladığı ilk günden bu yana, e, Her e, tüketici aldığı Milka ile aslında Türkiye e, Kayak Milli Takımı'na destekte bulunmuş oluyor. E, biz de bu süre zarfındaki e, Milka e, gelir, Milka'dan sağladığımız gelirin bir bölümünü Türkiye Kayak Federasyonu'na, Türk Kayak Milli Takımı'na e, aktarıyoruz ve bu şekilde onları destekliyoruz. E, buradaki yaklaşımımız bu şekilde devam edecek. Tüketicimizin de buna dahil olmasını, e, kayak sporunu desteklemesini ve bizim de iletişimlerimizi bu şekilde sürdürmeye e, devam ediyor olacağız. Bundan çok mutluyuz. Tüketicinin de dahil olduğu bir sistemde olmaktan.
Kesinlikle çok e, önemli, güzel bir proje olduğunu düşünüyorum ben de. E, başkanım tekrar size dönecek olursam, e, Türkiye Kayak Federasyonu sportif açıdan nerede? Şu anda e, az önce de konuştuk, işte dört yıllık bir süreç, beş yıllık bir süreç. Önümüzde e, tabii daha zaman var ama zaman da çok çabuk geçiyor. E, geçtiğimiz sezon buradaydık, hemen e, bir sezon sonra. Yani o kadar arada sanki kısa bir dönem var ki e, zaman da çok hızlı geçiyor. E, bu bağlamda iki bin yirmi altı kış olimpiyatları var. E, buradan neler bekliyoruz, neler beklemeliyiz?
Şimdi tabii ki önümüzde iki bin yirmi altı kış olimpiyatları var ama kış olimpiyatlarından önce de Avrupa Kupaları, Dünya Kupaları var. Biliyorsunuz biz e, Kayak Federasyonu sadece alt disiplinden değil, yedi branşta temsil ediyoruz. İşte kayaklı koşu var, biatlon var, atlama var, snowboard var, bir de alt disiplini var.
Evet.
Bu sene de bize kızağı da eklediler. Kızakta da e, bir sürü e, faaliyetler yapmaya başladık. Bizim hedefimiz ilk önce e, atlamada olduğu gibi dünya kupalarında puan alıp dünya kupalarında yarışıp sonra olimpiyatlara da göz doldurucu şekilde e, ilk otuzlara girmek. Bunu da kısmen atlamada yapıyoruz. E, biatlonda da işte kırk sekiz ülke arasında yüzde yirminci sıralara yerleştik. Biatlon da çok zor bir spor. Alt disiplinde e, kış ülkesi olmamamıza rağmen işte bir sürü çaba sarf ederek Avusturya'da ev tuttuk. E, iyi projeler yapıyoruz. Şu anda iki aydan beridir, üç aydan, iki, iki buçuk aydan beridir alt disiplini snowboard dalındaki sporcularımız antrenmanda. İşte bu haftadan sonra Türkiye'ye dönüyorlar. Bir daha dönüp yarışmalara katılıp tecrübe sahibi olacaklar. Puanlar alıp Avrupa kupalarına ve dünya kupalarına katılmaya hak kazanacaklar. Orada e, eğer ki yarışırsak e, bir atlama örneği yaşayacağız. Olimpiyatlara gittiğimizde daha rahat bir şekilde müsabakalara katılacağız diye düşünüyoruz. Bunun için de arkadaşlarla birlikte elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah başarılı oluruz. Ama tabii kayak sporu, kayak sporu bireysel bir spor. Her zaman her şekilde şeyle karşılaşabiliyorsun. Ama Biz emin adımlarla ilerliyoruz. İleriye çok iyi bir şekilde girmeyi düşünüyoruz.
Tabii şart, şartlar da zor, e, hava şartları da zor. E, onu da konuşacağız ama siz hazır oraya girmişken devam edelim. E, yurt dışındaki ev konusu. Maliyeti düşürmek açısından önemli bir proje. Hem de bence sporcuların rahatlığı için de e, önemli bir girişim olduğunu düşünüyorum. O konu için neler söylersiniz?
Şimdi şöyle, ev hem maliyeti düşürmek açısından hem de o bölgedeki yarışlara çok kolay bir şekilde e, katılabilme anlamında e, bu projeyi yürüttük.
Farklı tecrübeler edinmek için.
Çünkü Avusturya veya Balkanlarda yaşayan bir aile istediği yarışa arabayla işte o civardaki Avusturya, İsviçre, e, Bulgaristan e, gibi şehirlere anında ulaşabiliyor. Biz de orada e, evimizi sabit tuttuk. Orada bütün kış boyuncaki müsabakalara katılmak için ve maliyeti de düşürmek için. Yani maliyeti e, çok düşürüyor, çok pahalı ve bu arada Avusturya'da tuttuğumuz ev Benjamin Raff diye Avusturya'nın en iyi kayakçılarından biri.
Tabii.
O da bize part-time yardımcı oluyor. Ee, çok da iyi bir ilişkilerimiz oldu. Bizleri de Türkleri de çok seviyor. İnşallah e, bu kışın Türkiye'ye davet ederiz. Sizin de bir dağda programınızı <laughs> çekeriz inşallah Benjamin Raff'ı.
Tabii muhakkak.
Çok iyi bir kayakçı. Bunun için elimizden geleni var. Yani o alandaki yarışlara tecrübe sahibi olmak için çok önemli bir şey.
Kesinlikle.
Ee, yani uluslararası arenada yarışmak her zaman avantaj, her zaman bir tecrübedir diye düşünüyorum.
Tabii hep konuşuyoruz sizinle de sporcularla da e, oradaki bir sporcuyla ülkemizdeki bir sporcunun arasında e, hava şartları itibariyle de farklar var. Veya e, işte eğitim şartları, trafik, yol, e, işte yağmur. İstiyorsan devam edebiliriz buradan Yağmur. E, şimdi İstanbul'da yaşıyorsun ama e, antrenman için başka şehre gidiyorsun. O tempoyu nasıl aktarabilirsin bizlere?
Evet, kesinlikle e, daha zor Türkiye'de olan biri için ve eğitimle götürmek de bu işi zor. Çünkü ülkemizde e, o kadar da yaygın olan bir spor değil ve e, dört mevsim e, karı da çok göremiyoruz. Bu sebeple Avusturya gibi e, buzul buzul olan, yani buzulun e, olduğu ülkelerde e, antrenman yapmak, orada başka insanları izlemek, e, dünyanın e, iyi kayakçılarını izlemek aslında bu konuda kişiyi çok geliştiriyor. Özellikle kayak sporunda ben çok geliştirdiğini düşünüyorum. E, eğitimle götürmek açısından da e, şunu diyebilirim. E, ben mesela e, Erzurum'da e, antrenman yapıyorum. E, ama burada aynı zamanda bir e, okulum da var devam etmekte olan.
Evet.
Okulum anlayışlı fakat e, bu ikisini bir anda götürmek, bir arada götürmek çok zor. Bu e, yurt dışında daha işte kayak okulları olsun, işte e, başka e, sporlarla hani desteklenen e, okul programları olsun, tabii ki de daha e, kolay bir şekilde e, ilerleyebiliyor.
Peki hedeflerin neler? Hedeflerinle devam edelim. Örnek aldığın sporcuları da sormak istiyorum.
Benim hayatımda daha önceden dediğim gibi hem akademik e, açıdan e, ilerlemek ama aynı zamanda kayağı çok sevdiğim için kayağa da devam etmek vardı. Ben e, küçüklüğümden beri e, hep e, Amerika'da e, ya da işte belirli bir e, ülkede e, okulun kayak takımında okulu temsilen kaymak istiyordum. Ama aynı zamanda ülkemi iyi bir şekilde temsil etmek hem örnek bir sporcu olarak davranışlarımla hem de e, başarılarımla e, Türkiye'nin adını duyurmak istiyordum. Ee, örnek aldığım sporcu olarak da e, aslında Petra Vlhova diyebilirim. E, hem geldiği ülke açısından e, bence daha e, Slovakya e, daha hani e, hem şey bir yerden geliyor. Mesela e, Amerikalı sporcular şu an çok gündemde fakat e, ben daha böyle e, arkadan gelen, daha böyle bireysel olarak öne çıkan e, sporcuları e, örnek aldığımı düşünüyorum ve kendime benzettiğimi düşünüyorum.
Evet. Gerçekten enerjin e, çok iyi. E, izleyicilerimize de ben geçtiğini düşünüyorum. Baban da buradaydı. E, tabii ailenin desteği e, bir sporcunun yetişmesinde, sonrasında e, profesyonel düzeyde de devam etmesinde çok önemli. Bırakana kadar çok önemli. İşte beş yaşında başladım dedin. beş yaşından bırakana kadar ailenin desteği her zaman gerekli ve önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, Zeynep Hanım, buradan tekrar size geçeyim. Yavaş yavaş da süremizin sonuna geliyoruz. Ee, farklı projeler olacak mı? Özellikle genç sporcuları yetiştirmek için. Aynı zamanda e, marka olarak farklı kış sporlarına da destek vermeyi düşünüyor musunuz?
E, Milka ve Kayak işbirliğimiz devam ediyor olacak. E, inşallah bu sene beşinci senemiz söylediğimiz gibi ve e, daha önce de söylediğim gibi hani Milka'nın bu D N A'sında olduğu için buradaki işbirliğimiz e, çok kıymetli bizim için. Ama Mondelez bünyesindeki farklı markalarla, farklı spor branşlarıyla e, işbirlikleri yapıyoruz. Çünkü marka ve spor branşlarının işbirliklerini aslında çok kıymetli buluyoruz. Ee, örneğin Seven Days markamızla Euroleague sponsorluğumuz var.
Evet.
Dolayısıyla basketbol sporunu destekliyoruz. Ee, yine bünyemizdeki şeker kategorisindeki Olips markamızla Türkiye'de şu anda gittikçe popülerleşen ve bence gitgide daha çok konuşacağımız e, e-sporda e, ferahlatan e, sponsoru Olips de aynı zamanda. Dolayısıyla marka ve spor e, markalarının, iş, spor branşlarının işbirliklerine kıymet veriyoruz. E, burada da e, önümüzdeki dönemde de e, farklı çalışmalarımız olacak.
Evet başkanım, var mıdır son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler? Yavaş yavaş oturumu da noktalayacağız.
Ben sizlere, Milka'ya çok teşekkür ediyorum. İşte sezonumuz başladı. Aslında bizim e, kayak sezonu hiç bitmiyor.
Evet.
E, yaz da çok antrenmanlar yapıyoruz. Ben bu sezonun hayırlı, uğurlu geçmesini, sağlıklı geçmesini diliyorum.
Kesinlikle.
Kazasız belasız bir sezon atlatalım.
Sakatlıksız.
İnşallah ülkemizde de kötü bir şey olmaz. Ee, Allah depremlerden saklasın. Doğal afetlerden saklasın. Tabii biz doğa sporu yapıyoruz, kış sporu yapıyoruz. Her zaman bir engel çıkabiliyor. Ben bütün sporculara, bütün antrenörlere başarılar diliyorum. İnşallah iyi bir kış sezonu yaşayacağız.
Tabii kar yağışını da bekleyeceğiz değil mi bu kış? Ee, o da önemli.
Tabii çok önemli. <laughs> Hem yani kar bizim olmazsa olmazımız. Ama biliyorsunuz bizim ülkemizde şu anda Erzurum'da yeterince kar var.
Evet.
Ee, Kayseri'de yağdırmaya başladı suni karlarla bir sürü dağımızda, Ergan Dağı olsun, e, Sivas'ta Yıldız Dağı gibi illerimizde kar yağdırma sistemlerimiz çok mükemmel. Kayseri'de bu dönem başladı. Ee, İnşallah on beş gün sonra bizim kayak kayma açısından kar sorunumuz olmayacak ama yine Allah'tan <laughs> karı diliyoruz. Mutlaka kar yağsın. Kar e, olmaz, olmazımızdır.
Olmazsa olmaz. <laughs> Başkanım çok teşekkürler. Ee, Zeynep Hanım size de çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yağmur e, teşekkürler ve ilerleyen dönemde başarılar hem eğitim kariyerinde hem de e, sporculuk kariyerinde. Evet, e, değerli izleyenler, oturumumuzu tamamlıyoruz. Mondelez International Marka Müdürü Zeynep Usta İman, Türkiye Kayak Federasyonu Başkanı Ali Ota ve Alp Disiplini Milli Sporcusu Yağmur Tuna bizlerle birlikteydi. Gün boyunca Brand and Sport Summit'te oturumlarımız devam edecek.